Anne, bilgisayarda Bayan Mutlu Tavuk oyununu oynayabilir miyiz?
Bayan Mutlu Tavuğu sonra oynayabiliriz ama şimdi çalışmam gerek.
Anne, çalışmana yardım edebilir miyiz?
Hayır Peppa, bilgisayara dokunmamalısın. George, sen de bilgisayara dokunmamalısın.
Evet George, bunu yapmamalısın.
Peppa dur.
Affedersin anne. George'a ne yapmaması gerektiğini gösteriyordum.
Olamaz. Bilgisayarın bunu yapmaması lazımdı.
Baba domuz. Baba domuz.
Ne oldu anne domuz?
Baba domuz, bilgisayarı düzeltebilir misin?
Ee,
Sen bilgisayara bak, yemeği ben tamamlarım.
ee, tabii yaparsın anne domuz ama ben bu şeylerden pek anlamam.
Ah, teşekkür ederim baba domuz.
Baba domuz bilgisayarı düzeltecek.
Hmm. Hmm. Diyorum ki belki şunu kapatırsam, sonra tekrar açarsam.
Baba domuz bilgisayarı düzeltti.
Yaşasın baba! <laughs>
Evet, bu şeylerde biraz uzman sayılırım.
Baba, bilgisayarda Bayan Mutlu Tavuk oyununu oynayabilir miyiz?
Bunu anne domuza sorsanız iyi olur.
Annem sonra oynayabilirsiniz demişti.
Peki o zaman. Ama C D'si nerede bilmiyorum.
Aa! İşte sır kutum doldu. George, içine bakmamalısın.
George Peppa'nın sır kutusunda ne var bilmek istiyor.
İstersen tahmin yürütebilirsin. Dinozor.
George Peppa'nın kutusuna dinozor koyduğunu düşünüyor.
Ah George, ama her şeye dinozor diyorsun sen. Her neyse, dinozor bu kutuya sığmaz zaten.
George Peppa'nın sır kutusunda ne olduğunu tahmin edemiyor. Baba domuz çerçeveyi temizliyor.
Baba, bu benim sır kutum. Annem bana yaptı.
Çok güzelmiş Peppa. İçinde ne var?
Bu bir sır. George tahmin etmeye çalıştı ama bilemedi.
Ben de deneyebilir miyim?
Evet.
Hmm, içine benim gözlüğümü mü koydun?
Hayır. <laughs> Gözlüğün gözünde.
ya baba.
Evet öyleymiş.
Şapşal baba, düzgün tahminde bulunmalısın.
Tamam. Kutuya annenin ayakkabılarını mı koydun?
Hayır, bütün tahmin haklarını kullandın.
Peppa sırları seviyor.
Anne, kimse kutumda ne var bilmiyor. Aa, George'un elindeki nedir?
George'a da bir kutu yaptım. İçine gizli şeylerini koydu. Ve ne olduğunu sadece George biliyor.
Aa,
Peppa, George'un kutusunda ne olduğunu bilmek istiyor.
İçinde George'un oyuncak dinozoru vardır tabii ki. Hayır.
George'un kutusunda George'un oyuncak dinozoru yok.
Peppa, George, baba domuzun gözlüğünü gördünüz mü? Hiçbir yerde bulamıyor.
Hayır anne.
Peppa ve George baba domuzun gözlüğünün nerede olduğunu bilmiyor.
Aa, hay aksi, baba domuz gözlüğü olmadan hiçbir şey göremiyor ve o zaman çok huysuz oluyor.
Baba domuz gözlüğü olmadan gazetesini okuyamıyor.
Rezalet bir şey bu. Hiçbir şey göremiyorum. Biri gözlüğümü bir yerlere koymuş olmalı.
En son nerede taktığını hatırlıyor musun baba domuz?
Takmadığım zaman onu hep cebime koyuyorum. Ama şimdi orada yok.
Baba, gözlüğünü bulmana yardım edebilir miyiz?
İyi fikir Peppa. Onu bulursanız babanızın huysuzluğu da geçer.
Ben huysuz değilim.
<laughs>
Peppa ve George babalarının gözlüğünü arıyorlar. Peppa gazetenin altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada değil.
Aa.
George televizyonun üstüne bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada da değil.
Aa. Hadi yukarı çıkıp annemle babamın yatak odasına bakalım. <laughs>
Peppa ve George anne ve baba domuzun yatak odasına bakıyor.
George, dikkat et de bir şey devirme, olur mu? <laughs> Hiç komik değil.
Peppa yastıkların altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada yok.
Aa.
George babasının terliklerinin içine bakıyor ama gözlük orada da değil. Peppa'nın George'un yerini bulması gerekiyor.
Buldum
Peppa George'u buldu.
Seni kolayca görebiliyorum.
Şimdi saklanma sırası Peppa'da.
Bir, üç.
Ben George'un saymasına yardım edeyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam George, gözlerini aç.
George'un Peppa'nın yerini bulması gerekiyor.
Oh.
Peppa sehpanın altına saklanmamış.
George, üst kata bakmayı düşündün mü?
Peppa yatağın altında da değil. O ses de neydi öyle? Peppa perdelerin arkasında da değil. Yine o tuhaf ses ne olabilir ki? Nedir bu?
Hey!
George Peppa'nın yerini buldu.
George beni buldu. Şimdi saklanma sırası babamda.
Oo!
Oh, hayır. Sanırım böyle bir ses çıkarmaması gerekiyordu. George da denemek istiyor.
Bu şekilde tut George.
Oh.
Bu da pek düzgün olmadı.
Keman çalmak çok zormuş.
Peppa, belki bu teneke trampeti daha iyi çalarsın.
Teşekkür ederim baba.
Bu daha iyi. Peppa trompet çalmayı sevdi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Evet, çok güzel çalıyor.
Bu baba domuzun eski akordiyonu.
Anne domuzla ilk tanıştığımızda bunu çalıyordum.
Aa baba domuz. Bu melodiyi hatırlıyorum. <laughs>
George da akordeon çalmak istiyor.
Emin misin George? Akordeon çalmak çok zordur.
George, akordeon çalmak en az benim trompetim kadar zordur.
Peki George.
Oh.
Belki de George akordeon çalmak için biraz küçüktür.
Baba, kutuda başka hangi enstrümanlar var?
Sadece bu boru var.
Deneyebilir miyim?
Çok güçlü üflemen gerek.
Bu ses pek düzgün çıkmadı.
Bu imkansız bir şey.
Ah, sanırım eskiden bunu çalıyordum ben.
Bakın, rüzgar esiyor.
Rüzgar çıktığına göre artık uçurtma uçabilir. Rüzgar şimdi çok güçlü. Rüzgar şimdi biraz fazla güçlü.
George! <laughs>
Peppa!
Teşekkür ederim baba. <laughs>
Uçurtmayı baba domuz uçuruyor.
Yaşasın! <laughs> Daha yükseğe, daha yükseğe.
<laughs>
Baba domuz uçurtmayı çok iyi uçuruyor.
Vay canına.
Evet, bu işte biraz uzman sayılırım.
Ağaçlara dikkat et. Uçurtma ağaca takılabilir.
Merak etme, ben ne yaptığımı biliyorum.
Olamaz. Baba domuz uçurtmayı ağaca taktı.
Olamaz.
Aa.
Üzülme George. Baban uçurtmayı indirir.
Yaşasın!
Hmm, evet. Dikkat edin, büyük bir çamur birikintisi var.
Peppa ve George çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar.
Birikintide zıplayabilir miyiz? Lütfen.
Hayır, üstünüz çamur olsun istemiyorum.
Oo.
Geri çekilin çocuklar.
Lütfen dikkat et baba domuz.
Merak etme, ben ne yaptığımı biliyorum.
Güzel Polly.
Aa, güzel Polly.
Vay canına.
Ben akıllı bir papağanım.
Ben akıllı bir papağanım.
<laughs> Anne, neden Polly büyükannenin her dediğini tekrar ediyor?
Papağanlar öyle yapar. Bak sana göstereyim. Merhaba Polly.
Merhaba Polly.
Ne tatlı küçük bir papağan.
Ne tatlı küçük bir papağan.
Hadi bakalım. Çay vakti. Peppa, George, hadi. Çikolatalı kek var.
Geliyoruz büyükanne.
Peppa ve George büyükannenin tatlılarına bayılıyorlar. Ama bugün Papağan Polly ile oynamak için acele ediyorlar.
Bitti.
<laughs> Ne gürültücü çocuklarsınız siz.
Büyük anne, acaba masadan kalkıp Papağan Polly ile oynayabilir miyiz?
Kekinizi bitirdiğinize emin misiniz? Kalkabilirsiniz.
Yaşasın! <laughs> George, Polly'ye bir şey söyle.
George biraz utangaç.
Merhaba.
Merhaba.
Papağan Polly ile oynamak Peppa ve George'un çok hoşuna gitti.
Ben domuz Peppa.
Ben domuz Peppa.
Ben kazandım baba. <laughs>
Oo, aferin, aferin sana Peppa. George?
George, ne oldu?
Dinozor.
George, Bay Dinozor'u mu kaybettin?
George Bay Dinozor'u kaybetti.
Üzülme George, Bay Dinozor'u buluruz.
Bu bir dedektifin işi.
Baba, şey ne demek dedektif?
Dedektif, kayıp şeyleri bulan çok önemli bir insandır.
Ben, ben, ben kayıp şeyleri bulmakta iyiyim.
Pekala, dedektifimiz Peppa.
George, ben dedektifim. Bay Dinozor'u bulmana yardım edeceğim.
Belki dedektifin George'a bazı sorular sorması gerekiyor.
George, Bay Dinozor nerede?
George Bay Dinozor'un nerede olduğunu bilmiyor.
Dedektif, Bay Dinozor'un nerede olduğunu tahmin etmeye çalışabilir.
Buldum. Nerede olduğunu biliyorum. George banyoya hep Bay Dinozor'la beraber giriyor. Yani Bay Dinozor küvette.
Bay Dinozor banyoda değil.
Aa, buldum. Bay Dinozor'un nerede olduğunu biliyorum. <laughs> George geceleri her zaman Bay Dinozor'la beraber yatıyor. Yani o orada olmalı.
Bay Dinozor George'un yatağında da değil.
Aa,
Belki bahçeye bir bakmalıyız.
evet, bahçe. Ben de tam onu diyecektim.
Peki nerede bu Bay Dinozor?
Peppa ve George bahçede oynamaya bayılıyorlar.
George, topu sana atacağım ve sen de tutacaksın. George, lütfen hıçkırmayı kes. George! Şimdi sen topu bana at, ben yakalayayım. George!
Ay aksi, George'un hıçkırıkları oyunu bozuyor.
George, hıçkırık nasıl geçirilir biliyorum. Benim dediğimi yapman gerek. <laughs> Kafanın üstünü ve karnını ovuştur. Güzel, şimdi hıçkırığın geçmiştir.
Peppa'nın hıçkırık tedavisi işe yaramadı.
George, yanlış yaptın işte. Hıçkırığın daha iyi bir çaresini biliyorum. Önce tek ayak üstünde üç kere havaya zıpla. Şimdi kollarını salla ve dilini dışarı çıkar. Ve şimdi de gözlerini kapa ve etrafında hızlıca üç kere dön.
Peppa'nın yeni tedavisi de işe yaramadı. George hala hıçkırıyor.
Peppa, George'la mı uğraşıyorsun?
Hayır anne, ona topu yakalamayı öğretiyordum.
Öyle mi? George'a top yakalamayı öğretebileceğim bir oyun biliyorum. Adı Ortadaki Domuz. <laughs> Peppa, sen topu alıp şurada dur. George, sen de şurada dur. Güzel. Topu birbirinize doğru atacaksınız ve ben de yakalamaya çalışacağım. Ben ortadaki domuzum.
<laughs> Annem ortadaki domuz. <laughs> Yakala George.
Aa, kaçırdım.
George topu yakaladı.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın. Aferin sana. Şimdi topu Peppa'ya at. Hop, tekrar dene. Aa, tekrar dene.
George topu anne domuzdan geçiremiyor.
Hadi George, topu bana gönder.
<laughs>
<laughs> Şapşal George. <laughs> Bunu ben de yapabilirim.
Peppa, George'u taklit etmek istiyor ama çok büyük olduğundan sıkışıp kalıyor.
<laughs> Ha, topu yakaladım. Peppa, şimdi ortaya geçme sırası sende. George, yakala.
Yaşasın!
Yaşasın.
Yakaladım. George, ortada sen varsın. <laughs> George, yakala. <laughs>
<laughs> Topu yakala George.
Yakala George.
George, yakala.
Peppa küçük kardeşi George'a göz kulak olmaktan hoşlanıyor.
George, hadi daha çok birikinti bulalım.
Peppa ve George çok eğleniyorlar. Peppa küçük bir birikinti buldu. George büyük bir birikinti buldu.
Bak George, şurada çok büyük bir birikinti var.
George büyük birikintiye önce atlamak istiyor.
Dur George. Senin için güvenli mi kontrol etmem gerek. Güzel, senin için güvenli. Affedersin George, sadece çamur. <laughs>
Peppa ve George çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar.
Hadi George, gidip babama gösterelim.
Aman tanrım.
Baba, baba, bil bakalım biz ne yaptık?
Dur bakayım bir düşüneyim. Televizyon mu izlediniz?
Hayır, hayır baba.
Banyo mu yaptınız?
Güzel. Şimdi büyümesini bekleyeceğiz.
Peppa ve George tohumun büyümesini bekliyorlar.
Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Sabırlı olman gerek Peppa. Büyümesi uzun zaman alacak çünkü.
Peppa, George, eve gitme zamanı.
Ama çilek bitkimin büyümesini bekliyoruz. Çayla çilek yemek istiyorum.
Merak etme Peppa. Gelecek sefer geldiğinde tohumun bitkiye dönüşmüş olacak.
Ve çileklerimiz olacak.
Evet.
Hadi Peppa.
Hoşça kal büyük baba. Hoşça kal çilek.
Büyük baba domuz Peppa'nın çilek bitkisine baktı. Günler sonra büyük baba domuz küçük bitkinin uzadığını gördü. Günler geçtikçe bitki daha da büyüdü. Sonra bir gün büyük baba domuz çok özel bir şey buldu.
Çilekler.
Büyük baba, biz geldik.
Peppa ve George yine oynamaya geldiler.
Büyük baba, büyük baba, bitkim büyüdü mü?
Evet. Bak.
Oo, çilekler. <laughs> Teşekkür ederim büyük baba. Büyük baba, başka bir şey daha ekebilir miyiz?
Tabii. Şimdi seçim sırası George'da.
Evet, sen seç George. Şey seç, havuç. Büyük baba, bence George havuç yetiştirmek istiyor.
George, havuç yetiştirmek ister misin?
Hayır.
Ben denge tekerleği olmadan binebiliyorum.
<laughs> Ben de.
Tabii ben de. Hadi yine tepeye çıkalım. Geliyor musun Peppa?
Hayır, ben burada kalacağım.
Me, görüşürüz.
Güle güle.
Peppa bisikletinde denge tekerlekleri olmamasını istiyor.
Baba, artık denge tekerleği istemiyorum ben.
Sence onlar olmadan binebilecek misin?
Evet.
Peki Peppa, o zaman çıkartalım.
Baba domuz Peppa'nın bisikletinden denge tekerlerini çıkarıyor.
Denge tekerlekleri olmadan binebileceğine emin misin?
Evet.
Daha önce hiç binmedin ama.
Yapabilirim, yaparım, yaparım.
<laughs> Hiç komik değil.
Denge tekerleri olmadan binmek hiç kolay değil.
Yardım ister misin Peppa?
Evet, lütfen babacığım.
Tamam. Hazır, düz dur. Git hadi.
Sakın bırakma baba.
Merak etme, ben seni tutuyorum.
Çok iyi gidiyorsun Peppa.
Sıkı tut baba.
<laughs> Sen pedal çevirmeye devam et.
Peppa denge tekerleri olmadan kendi başına gidiyor.
Baba, bıraktın.
<laughs> Kaç dakikadır kendi başına biniyorsun.
Öyle mi?
Gerçekten çok iyisin Peppa.
Öyle miyim? Aa, yapabiliyorum. Bana bakın, bana bakın. Bisikletime düzgünce binebiliyorum. Danny, Suzy, Rebecca. Bakın, artık denge tekerleği takmıyorum ben. Bu benim küçük kardeşim George.
Merhaba George.
<laughs> Keşke benim de George gibi kardeşim olsaydı. Gerçekten mi?
Merhaba, ben köpek Deni. O dinozor mu?
Sadece oyuncak bir dinozor.
Dinozor. Harika. Dinozor. <laughs> Dinozor.
Aa, bu çok korkunçmuş.
<laughs> Bu harika.
George benim kardeşim. O harikadır.
Peppa küçük kardeşi George'la gurur duyuyor.
George'a nasıl resim yaptığımızı gösterelim mi?
George pek iyi resim yapamıyor.
Belki sen ona yardım edebilirsin.
Evet, ben çok iyi yaparım. Ona nasıl çiçek yapılır göstereceğim. George, bugün sana çiçek resmi yapmayı öğreteceğim. Önce büyük bir yuvarlak çiziyorsun. Hayır George, o renkle olmaz. Şimdi çiçeğin yapraklarını çiziyoruz. George, o şekilde olmaz. Şimdi sapıyla yapraklarını yapıyoruz. Mükemmel. George, hepsini yanlış yapmışsın.
Biraz koşmak istediğini sanıyordum baba domuz.
Daha sonra.
Bakın, küçük bir ördek göleti. Anne, ördekleri besleyebilir miyiz?
Evet, ekmeğin kalanıyla besleyebilirsiniz.
Peppa ve George ördekleri beslemeye bayılıyorlar.
Anne, bence biraz daha istiyorlar.
Başka ekmek kalmadı. Eminim yeterince yemişlerdir.
Üzgünüm bayan ördek. Başka ekmeğimiz kalmadı.
Ördekler daha çok yemek istiyor.
Güya baba domuz egzersiz yapacaktı.
Ne, ne, ne?
Yine mi siz? Peppa size başka ekmek kalmadı dedi ya.
Anne, bir de çilekli pastamız var.
Pastadan kalırsa onu da ördeklere verin çocuklar.
Anne domuzun çilekli pastasını herkes çok seviyor.
Ah, bir arı. Arılardan nefret ederim. Kışt.
Bu ne telaş anne domuz? Sadece küçük bir arı.
Ah, git buradan arı.
Sen kıpırdama anne domuz. O zaman uçup gider. İşte gördün mü? Kıpırdamadan durman yeterli. Defol, defol git buradan. İmdat! Oo, kışt, git buradan, git başımdan. Kışt, git başımdan diyorum.
Umarım arı babamı sokmaz.
Aa, defol pis böcek. Aa,
Hayır, babanız öyle hızlı koşuyor ki arı onu asla yakalayamaz.
aa, hey, bırak peşimi.
Hadi arı dönmeden önce pastamızı yiyelim.